Uyanmadı mı bu kız hala?
He uyanmadı herhalde, hala daha uyuyor. Hiç açmadı kapıyı.
Aa, dün size bir şey söylemeyi unuttum. Öğretmenim sizi çağırıyor.
Niye? Yaramazlık mı yaptın?
Hayırdır kızım, ne olmuş, ne istiyormuş?
Bilmiyorum, söylemedi. Gidince söyler.
Allah Allah. İyi, tamam. Gideriz bugün babanla.
Olur gideriz. Hani uyuyordu? Ha daha dünyadan haberiniz yok be. Hani uyuyordu bu kız? Kızım sen neredesin ya? Kimsenin senden haberi yok. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun belli değil.
Abi ne bağırıyorsun abi? Sakin ol sabah sabah. Günaydın.
Günaydın kuzum.
Günaydın yengem, gel.
Kızım soruyorum bunlara. Nerede bizim kız diye? Uyuyor sanıyorlar seni ya. Ya olacak iş mi daha? Dünyadan haberiniz yok be.
Kapısı kapalı diye uyuyor sandık. Ne var yani?
Ha siz beni uyutmaya çalışıyorsunuz beni ama ben uyumam.
Abi niye uyutsunlar? Koşuya çıkarken de yani senden izin alacak halim yok herhalde, değil mi?
Yok da kızım bir aynaya bakaydın en azından. Yani artık mahalledesin, altına bir aşortman neyi giydin?
Abi ne olur, ne olur abicim yapma bak, hiç başlama. Bak yemin ediyorum kaçar giderim. Bu sefer de bulamazsınız.
Aynen. Kaçar. İstediği yere kaçar hem de. Hatta var ya şu an kıta bile değiştirebilir. Ne de olsa şirketin %10 hissesi hala onda. Değil mi Ayşe? Değil mi canım kardeşim benim?
Ha.
Yok kuzum yok, bir şey yok. Abin şey dışarı çıkınca haber ver de merak etmeyelim diye ondan diyor.
Edeyim annem, haberinizi vereyim ben sizin. Ben şimdi odama gideceğim, sonra duş falan alacağım. Sonra okula giderim belki. Afiyet olsun.
Bravo be! Aslanım benim.
Yuvası yıkılan kızın böyle yüzünde güller açmaz. Kızın bir derdi var. Belki de bizden çekiniyor, anlatamıyor. Anne bir de siz konuşun. Size açılır belki.
Yok ya. Bir şeysi yok. Çok iyi maşallah, çok iyi ya Ayşe.
He maşallah var. Ben başta dedim de Kerem'den ayrılınca bu ne yapacak diye de vallahi hiç.
Rıza, hoş geldin.
Mekan benim lan, sen hoş geldin.
Hoş geldim. Hoş haberlerle geldim. Otur otur, anlatayım.
Anlat.
Rıza sen hatırlarsın, bizim şu Almancı Necdet var ya. Hani düğünde euro takmıştı. Hani geçen günde bir akrabası gelip burada ileri geri konuşuyordu ya. Az daha sen dövecektin onu hani.
Ne anlatıyorsun dayı sen?
Ya sana hayırlı bir iş diyeceğim. Bu Necdet'in oğlu koca delikanlı oldu. Benden de rica ettiler ki...
Şimdi de Ayşe ve Kerem Yiğiterler'in boşanmasını konuşalım biraz. Evliliğin bitmesinin nedeni başka bir kadın mı? Ne dersiniz?
Herkes Kerem Yiğiter diyor ama ben Ayşe Yiğiter'in, pardon artık Özkayalı dememiz gerekiyor. Onun hayatında başka biri olduğu duyumlarını alıyorum.
Hadi be. Bizim Ayşe mi?
Hadi canım.
Allah. Geliyor. Geliyor. Yandık baba.
Bir süre kahvede televizyon olmayacak. Tamam. Hadi buyurun oyununuza. Sen ne diyorsun dayı?
Yok uzağım, hiçbir şey demiyorum ben.
Heh, iyi.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?